Erzurum'un güzel hanımlarıyla birlikteyim. Yemekler hazırlamışlar sobalarda.
Evet, evet.
Sizin ellerinizi severim. İyi ki varsınız.
Ben de sizi severim. İyi ki sen de varsın.
Canım benim.
Hoş geldin köyümüze.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu köye ilk defa televizyon geliyor, öyle mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Evet.
Sen getirdin.
Ya.
İyi ki getirdin, iyi ki geldin.
Ya canım, canım.
<laughs>
Şimdi kızlar neler hazırladınız? İsminiz neydi?
Beyaz ibiş.
Beyaz mı?
Beyaz ibiş.
Ne güzel. İbiş ikisi birlikte mi?
Suadi, Suadım ibiş.
Ha, soyadını, ha, Beyaz.
Beyaz. Evet, beyaz.
Ne güzel ismin var. Yazman gibi.
Evet, aynen.
Beyaz abla, ne yemekler yaptınız aşkım?
Ben pilavlı kaz yaptık.
Hay kaz yaptın.
Evet, kaz yaptım.
Ay abla, ben Kars'a gittim.
Evet.
Kars'ta şey demişlerdi. Bize kazlar Erzurum'dan geliyor diyorlardı.
Evet, aynen öyle. Burada gönderiyoruz.
Doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Ha.
Erzurum'da başka hazırlıyorlar, gönderiyorlar. Biz de gönderip kesiyoruz ama şey yapın, göndermiyoruz.
Hı hı.
Ben göndermiyorum ama Erzurum'dan gönderiyoruz. Köylerden göndermiyoruz.
Peki bu kazı sen mi bakıyordun?
Evet.
Kendi kazını kestin.
Evet, evet, sizi için kaz, sizin için kesem yaptım.
Ay seni yerim. Canım, canım benim. Nasıl pişirdin peki?
Önce su pişirdim, sonra pilavını sudan yaptım.
Tandırda mı pişirdin?
Yok, sobada yaptım.
Hangi sobada, bunlarda mı?
Bu taze soba. Evet.
Üstüne mi koydun pişirdin?
Evet, aynen öyle.
Oo, marifetli kadınlar. Kız ne fiskos ediyorsunuz orada?
Evet.
Ha?
<laughs> Gelin kaynana olar.
Ne oluyor?
<laughs> Evet.
Öyle misiniz? Aa, hemen yanıma alayım sizi. Orada umalı bir sohbet var.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet. Adınız ne?
Elif.
Sizin adınız ne?
Zahide.
Zahire. Anne ne konuşuyordunuz aranızda?
<laughs> Yemekten.
Yemeği ben yaptım dedim. O da yok ben de yardım ettim dedi.
Ha, hangi yemeği yaptın?
Onu, bunu yaptık.
Çarşı,
Adı ne?
Çiriş.
çarşı, çarşı.
Efendim?
Çiriş.
Çarşı.
Çiriş mi?
Evet.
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 Biz oradan topluyoruz, öyle yapıyoruz.
Çiriş yemeği. Dağdan topluyoruz biz bunu.
Otları. Hı hı.
Evet.
Nasıl yaptınız?
Biz çirişleri yıkadık. İşte tencereye koyduk.
Hı hı.
Hafif bir su da koyduk. Biraz kaynadı. Ondan sonra bir bardak bulgur koyduk. Sonra yağını, tuzunu ekledik.
Hı hı. Hı hı.
Kaynadı, bu şekilde aldı.
Anne şimdi sen mi yaptın o mu yaptı? Doğru söyle.
Yok, gelin yaptı.
<laughs> Gerçekten.
Ben yaptım.
Yaptı, o da
<laughs>
<laughs>
yaptı.
Yok da gel. <laughs>
Güzel yemek yapar mı gelinin?
He he he, vallahi çok güzel.
Evet, yok.
Valla.
Vallahi.
Seviyor musunuz birbirinizi?
Evet seviyoruz.
Doğru söyle.
Vallahi seviyoruz.
Gerçekten.
Evet.
Bir sene.
Gelin seni sever tabii bak.
<laughs> Nasıl
Vallahi
Bak.
sevmem?
Nasıl sevmesin?
Nasıl sevilmez? Bu kaynana sevilmez.
Nasıl sevilmez? Kim aldı bunları aşkım?
Bunları kaynanamlar aldı.
Ha, yeni gelinsin sen.
5 yıl, 5 yıl
5 yıllık gelinim.
Ha, altınlarını satmamışlar,
oldu.
Yok hayır.
iyi. Aa, ne güzel.
Kayınpederim yani yapmaz öyle şeyler. Çok sever gelinleri.
Öyle mi?
İlk gelinim bir de.
Oh, şanslısın vallahi.
Evet çok şanslıyım.
Yalnız sende şey yok. Erzurum burması yok.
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 Niye yok?
Ben bile hazırım.
Ben istemedim o sıra.
Ha, bu Adana burması mı?
Evet.
Ha, bunlar da hepsi altın mı?
Evet.
Hepsi altın ha. Ay maşallah maşallah.
Hepsi altın. <laughs> 5.
Kaç yıllık evlisin? 5 yıldır, 5 yıllık evlisin ve altınların satılmadı.
5'e girdim. Evet. Hayır satılmadı.
Çok şanslısın.
Bunlardan hariç yine altınlarım var.
Gerçekten. Öyle mi?
Takmadım. Takmak istemedim. Sevmiyorum.
Ha, sen zengin yere gelin geldin öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Akraba mısınız?
Yok hayır.
Nasıl evlendiniz?
Ya görücü usulü.
Gülücü usulü.
Kim buldu?
Ya önceden tanıyorduk.
Hı hı.
Eşim ablamın sınıf arkadaşı.
Hı hı.
Oradan tanışıyorduk ama işte yok hayır.
Sen de bu köylü müsün?
Bu köylü değil.
Ha, başka köyden.
Evet, başka köyden geldim.
Sana kim tavsiye etti gelinini?
Amcası.
Gidin benim kızımı isteyin dedi ha?
Gelin amcası. He, gelin amcası.
Aa, ne güzel. İlk görünce ne hissettin kaynanana?
Vallahi çok güzel kaynana dedim, genç dedim. <laughs> Tam kafa dengi dedim.
Ya. Genç bana kim bilir neler yapacak bu demedin mi?
Yok hayır.
<laughs>
<laughs>
Kaç yaşındasın anne?
50.
Ay maşallah sen.
Ben de 27.
Ay maşallah ya. Genç kaynana olunca daha mı iyi oluyor?
Daha iyi oluyor.
Niye? İş görüyor.
Daha iyi oluyor, arkadaş gibi oluyor. Hani çocuklar, evet, çocuklar da bakıyor, hani çok yardımcı oluyor.
İş görüyor. Hı hı. Burada hayvan işleriniz var mı?
Yani çok iyi. Evet var ama biz bakmıyoruz hayvanlara.
Kim bakıyor?
Hani evdeki erkekler bakıyor, evet.
Erkekler. Ha, hayvancılıkla mı uğraşıyor erkekler?
Ama ben bakıyorum.
Evet.
Ha, oh ne güzel. Burada herkes hayvancılıkla mı uğraşıyor?
Evet, evet.
Evet, ben de uğraşıyorum, ben de yapıyorum. Hem erkek işi yapıyorum, hem kadın işi yapıyorum.
Ne yapıyorsun aşkım?
<laughs> He, vallahi her şeyi yapıyorum.
Ne yapıyorsun beyazcığım?
<laughs> Vallahi ben hayvanlara bakıyorum.
Oh.
Oğlanı askere gönderdik.
Oh.
Kızları da okutuyorum.
Ha, maşallah.
Tek bir tane kızım var burada, o da okuyor. Bu sene bugün getirdik senin için.
Oh oh. Bak bak görüyor musun?
Dün gibi.
Bak nasıl durmuş böyle.
Hanım ağa gibi.
Aynen hanıma vallahi. Adınız ne hanımefendiciğim?
Antike.
Efendim?
Antike.
Antike. Ne demek antike?
Evet. Çok güzel.
<laughs> Çok güzel demek. Abla senin adın ne?
Aslıhan.
Aslıhan.
Evet.
Gel abla sen yanıma gel. Sen ne yemek yaptın? Gel.
Ben kesme aşı yaptım.
Kesme aşı mı?
Evet.
Nasıl bir yemek o? Ot mu var içinde gene?
O yok.
Yok. Mercimek.
Mercimek koydum. Kestim.
Hı hı.
Küçük küçük ayrıyeten kestim. O da kavurdum.
Hı hı.
Mercimeği haşladım. Üstüne koydum.
Sen de kayınvalide misin?
Pişirdim.
Evet.
Evet.
Gelinin nerede?
İzmir'de.
Ha, burada kimse yok.
Evet. Ama ben kocam. İkisi. Evet.
Ay.
4 tane çocuğum var.
Oh ne güzel.
2 kız evlenmiş.
Oh.
2 oğlan da bir tane görev almış İstanbul'da, bir tane İzmir'de.
Varın yoğun koca.
Evet.
Ay, bu yemekleri hep ona mı yapıyorsun? Ha?
Evet.
Ay canım benim ya.
Evet.
Kızlar buranın şivesiyle konuşsanıza ya. Vallahi.
Vallahi buranın konuşma tarzı böyle.
Bu şekilde
Ay.
Hani bu şekilde, başka şekilde.
öyle.
İnek var, koyun var.
Yok.
Sevirem.
Ne çok seviyorum. Tavuk var, kaz var.
Kimi seviyorsun aşkım?
İneğim, kocasını,
Kocasını seviyor.
Koç.
çocukları.
Seviyor musun?
He, çok kocam.
<laughs> Ay canım benim.
Kocası İstanbul'da, o yüzden çok özlemiş, seviyor.
Ha valla.
Ha İstanbul'da ne yapıyor kocan? Gel gel seni şöyle bir görelim.
Oğlum orada.
Ha, kocan ne yapıyor orada?
Valla orada oturuyor, yiyor. Ne yapıyor? Geliyor.
Sen buradasın, o niye orada?
Yok yok, misafir için gittim.
Ha.
Misafirliğe gitti.
He.
Kaç gün sonra gelecek?
Bir ay sonra gelecek.
Ne zaman gitti?
Bir ay vardır gitti.
Bir ay var.
2 ay orada ne yapıyor kocan kız?
Ne yapayım? Orada gitmiş.
Sen de gitseydin onunla.
Oğlu var orada, oğlunun yanına gitti, bir ziyarete gitti.
Oğlum oradan var. Burada çocuğum var.
Sen de gitseydin.
İneğim var.
İşim var.
Ha, işin var.
He, gelin işi yapmıyor çocuk.
Ha.
İki tane çocuk var.
Bak kayınvaliden ne iyi.
Bir de yok, hayır.
Size her şeyi sana bırakıp o da kocasıyla tatile gidebilirdi vallahi.
Yok, tabii ki de gidebilirdi. O bizim için gitmedi. Allah razı olsun.
Aynen.
Çok da seviyoruz.
Öyle yok, öyle bir şey.
Anneler baş tacıdır.
Peki gitseydi bir şey der miydin?
Yok, hayır demezsin. Yok demez.
Demezdin değil mi? Ne diyecektin?
Yani en doğal hakkı. Çünkü oğlu 2 yıldır orada.
Ya o da anne özlemiştir doğru.
Görme, evet, onu da görme hakkı var. Aynen öyle.
Hadi kızlar biz yemekleri gördük. Hadi yemeğe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.